Bu yıl Cevdet Kudret Edebiyat Ödülü'nün sahibi Bin Hüzünlü Haz isimli romanı ile Hasan Ali Toptaş oldu. 20 yıllık devlet memuru olan Toptaş anlatımındaki zenginlikle dikkat çekiyor. Bin Hüzünlü Haz da yazarın kelimeleriyle okuyucuya hem hazzı hem de hüznü yaşatıyor.
Bin Hüzünlü Haz yazma uğraşının bir tanımı aslında. Bir bakıma hayatın da bir tanımı. İkisi de gerçekten haz verici ama içinde binlerce de hüznü barındıran şeyler. Bu ikisini birleştirerek kitaba bu adı verdim.
Kitapta bir isim var, Alaaddin. Hep onu arıyoruz. Çok yer dolaşıyor, çok olayla karşılaşıyoruz ama onu hiç bulamıyoruz. Toptaş'ın 1997 yılında tamamladığı ve yayınlamak için uzunca bir süre uğraştığı, sonunda da ödül kazandığı kitabın görünmez kahramanı Alaaddin.
Bu aslında tüm insanlığın bütün arayışlarını kapsayan bir arayış olsun, bir imge arayış olsun istedim. Burada Alaaddin salt bir roman kahramanı değil, birçok şeyi simgeliyor. İnsanlığın aradığı her şeyi simgeliyor aslında. Alaaddin belki annemiz, belki sevgilimiz, belki hiç tadılmamış bir duygunun adı, belki hiç bakışın dokunmadığı, hiçbir gözün dokunmadığı bir nesne. Alaaddin her şey. Alaaddin'i ararken tüm insanlığa ulaşıyoruz aslında. O arayış serüveni Bin Hüzünlü Haz için şöyle de diyebiliriz. Kendi kahramanını arayan bir roman. Ve tüm hikayesi de metnin kendi hikayesinden oluşuyor.